Evet sevgili izleyicilerimiz, neredeyiz? Sivas ilindeyiz. Yine Sivas iline bağlı Şarkışla ilçesindeyiz. Evet, Şarkışla ilçesine bağlı Çanakçı köyündeyiz. Buradan Çanakçı köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Sizler de ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına sponsor olabilirsiniz. Evet, buradan Çanakçı köyü gurbetçilerine sesleniyoruz. Bize bir baba yiğit lazım. Bu köyün tanıtımı için ekrandaki iletişim numarasından bizlere ulaşıp köyünüzün tanıtımına katkı sağlayabilirsiniz.